Ebruli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün gene yeni bir tarifle karşınızdayım. Size orijinaline yakın bir cezerye tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Tarifimize ilk önce orta büyüklükte beş altı tane havucu rendeleyerek başlıyoruz. Rendelediğimiz havuçları ocağa alıp üzerine iki çay bardağı su ekliyoruz. Bir yemek kaşığı pekmezi de ekleyerek pişiriyoruz. Ara ara karıştırıp havuçlar suyunu iyice çekip yumuşaya, yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. İyice pişip suyunu çeken havuçları el blenderıyla püre haline getiriyoruz. Tekrar ocağın altını açıp karıştırmaya devam ediyoruz. Bir su bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçın ve bir tatlı kaşığı zerdeçalı ekliyoruz. Pardon, bir buçuk tatlı kaşığı tarçın olacaktı. Ee, bir su bardağı fındığı ve iki kaşık balı da ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Bu esnada şeker bir miktar e, sulanacaktır. O suyu da çekmesini sağlıyoruz. dört tatlı kaşığı nişastayı az suyla sulandırıp havuçların üzerine döküyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Nişasta havuçların e, kıvam almasını sağlayacak. Nişasta kokusu gidinceye kadar pişiriyoruz ve e, havuçları ılınmaya bırakıyoruz. Bu arada streç film üzerine bolca Hindistan cevizi serpiştiriyoruz. Ilınan havuçları Hindistan cevizlerinin üzerine dikkatlice koyup bir santim inceliğinde kare bir forma getiriyoruz.
Arkadaşlar bu arada bir şeyi e, dipnot olarak vereyim. E, streç film koymadan sadece yağlı kağıt üzerine koyup e, fırında yüz elli derecede bir kırk otuz beş kırk dakika pişirirseniz e, daha güzel kıvam alıyor. E, ben yapmadım ama sonradan e, yaptığım tarifte yaptım. E, size de tavsiye ederim. Havuçların üzerine tekrar Hindistan cevizi serpiştirip streç folyo ile kapatıyoruz. Bu şekilde dolapta üç dört saat dinlendir, dinlendirip e, istediğimiz büyüklükte dilim, dilimleyebilirsiniz. E, dediğim gibi fırınlama işlemini e, mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. E, o zaman rengi biraz daha koyulaşıyor e, ve e, kıvam olarak da daha iyi oluyor. Cezeryeleri tekrar her tarafını e, Hindistan cevizine e, bulayıp servis tabağına alabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.